Ki Barış Bey, benimle rap battle yapar mısınız?
Tahminince ne der?
Tokadı yerim.
Mafya babası mı?
Hayır ama şey değil, fiziksel değil bence. Beklerim böyle bir rap skill'leri çıkmasın oğlum.
<laughs>
Her babada vardır rap skill'leri. Papi papi.
Ne yapıyoruz? Açıyoruz mu Stardew?
Ha bak burada bir olay var bak şimdi.
Allah. Hah.
Şimdi 4 tane karakter var. Sana karakterleri sayıyorum. Aizen, Çalkan Farm. Benim karakterim. Ozan, Çalkan Farm. Ben yaptım. Asgard Green Farm. Abim yaptı biliyorum. Hepsinin kim olduğunu biliyorum. Ama bir kişi nereden geldi hiçbir fikrimiz yok. Efe Tokmakçı Sex Dungeon Farm. Bu adamın aynen Stardew kim yaptı hiçbir fikrimiz yok oldu.
Ne bu? Stardew mi kardeşim? Bak.
Sex Dungeon. Post. Post Çalkan Farm. Gelebilirsin. Falan şeyimizin adı <laughs> 7 Cimiç. Dünyamızın adı bu. <laughs> Merhaba arkadaşlar, benim adım Ozan ve Kiraz Gaming Başması'nda hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tuna ve Kahve ve ben. Yarın yumurta festivali varmış. 9 ile 2 arasında, sabah 9 ile akşam 2 arasında köye girmemiz gerekiyormuş katılmak için.
Bayağı paramız var. Fishing, herring yakalamam lazım. Herring mi var?
Maili var lan.
Ah, yumurta festivalinden bahsediyor.
Aynen. Yumurta festivali senin ilk festivalin olacak.
Ne yapıyoruz peki yumurta?
Bir şey satın alabiliyoruz. Yumurta avlama şeyi var. Kazanana şey.
Nasıl anlıyorsun?
İşte haritada geziyorsun, 60 saniyen var. Bulabildiğin kadar yumurta bulma şeyi.
Rastgele yerde yumurta mı oluyor?
Hı hı. Hayır yok, rastgele değil, belirli yerler. Ama şey adı ne onun? İki kişi nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Ben hiç multiplayer videoları falan da izlemedim.
Fazla ortak her şey belki <laughs> ortak buluyoruzdur.
<laughs> Aynen, ortak buluyor olabiliriz.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Görevlerimizden bir tanesi furnace yapmak değil mi?
Bende hiç öyle şeyler yok bu arada ya.
Belki böyle belli basic görevleri sadece bana salıyorlar. Ayıp ediyorsun.
Ben
Yes. Yes Tuna. Aa. Bence kaç tane ore gerekiyordur bir bar yapmak için bu oyunda?
16.
3 amına koyayım. <laughs> Aa, çok yakın.
4. Klasik 4'tür yani. 5 o zaman.
Klasik <laughs> bak aklıma şey geldi. Şey oynuyorlar. Trivia Crack oynuyorlar. En popüler bilgisayar oyunları. Kız diyor ki League of Legends. League of Legends. Erkek diyor ki bence yazma. Zaman kaybetmeyelim. Call of Duty kabul edildi. Kız diyor neden? Counter Strike Global Offensive kabul edildi. Erkek diyor ki 9 senedir oynuyorum. Assassin's Creed kabul edildi. Kız diyor ki olsun yen o zaman. Minecraft kabul edildi. Erkek terraria kabul edilmedi. Siktir lan kabul edilmedi. Stardew Valley kabul edilmedi. <laughs> Kral kaybediyor.
Ama popülerlikle güzellik farklı şeyler ya. Terraria çok da popüler değil yani.
Artı bir. Yok lan, terraria artık biraz popüler ya.
Artık popülerdir yani.
Biz gençken değildi.
Aynen değil.
Biz gençken.
<laughs>
Biz oynarken bayağı küçüktü böyle. Geçen ne konuşuyordum? Şimdi bu videoda benim klasik sinir bozucu ses tonumla beraber çok rahatsız edici duyulacak ve insanlar bana sinir olacak da bahsetmek istiyorum. Aga ben bazı insanların oyunları nasıl kötü oynayabildiğini algılayamıyorum. Cidden diyorum.
Bana laf mı çakıyorsun?
Hayır lan, sana değil.
<laughs>
Sana değil. Sen de genelde çünkü lag'dan dolayı, PC'nden dolayı hep sıkıntı oluyor da mesela kanka mesela Brawlhalla gibi bir oyunu oynadığında ben çok oynadım direkt hani böyle ilk oynadığımda da o kadar kötü hissetmedim. Tabii ki yani bayağı geliştim. Arada ilk oynadığım halimle şu ankiyle çok fark var ama bilmiyorum yani hani
Ama Brawlhalla sonuçta şey ki. Yeni başlayan birine öyle gelebilir yani.
aynen Brawlhalla hadi birazcık şey de hani bazı oyunlar o kadar da şey gibi gelmiyor.
Sen de başladığın zamanlar spam atınca dayak yiyordun.
<laughs> Tabii. O zamanlar evet. Daha kolay bir oyun üzerinde örnek vermek lazım. Bak <laughs> oyunda bir bug var. Bu ilk çıktığından şey. Abigail Quartz'ı çok seviyor. Ama Abigail'e Quartz verirsen acıktığımı nereden biliyorsun derdi eskiden. Ama yapımcılar şaka olsun, yapımcı şaka olsun diye bunu değiştirmemiş. O yüzden hala Quartz verdiğinde şey diyor. Acıktığımı nereden bildin diyor. Ama bildiğin taş yani. Pierre'den daha fazla seed alıp ekebiliriz. Ve artık yavaştan ekmemeye başlarsak
Sanki bir şey için para biriktiriyorduk biz.
aynen o yüzden biriktirelim diyecektim.
Yani
Ben Robin'e baltasını vermeye gidiyorum. 10 tane slime öldürmemiz gerek. Aslında artık mağaraya gelsem ben de sarar.
balık tutuyordum ya. 3 tane şey göremiyorum.
Ha o zaman onu halletsem. Ben mağarada takılırım. Merhaba Hayley.
O Jack Haley is ignoring you yazdı.
Aynen bana da oluyor. Yani bir özellik var. Heli değil ama. Ben Heli'yi hiç görmedim ama.
Oğlum gelecekteki karın o kadar.
Görmedim onu.
Ama bu arada hepsiyle 8 kalp yapıp şey yaparsan böyle şey oluyor. Patlama eventi oluyor.
Ayrı oluyorsun.
Ay ay gelip böyle hepsi sana böyle kızıyorlar, annene söylüyorlar.
Bak
Ondan sonra bir daha da seninle konuşmuyorlar. Ay, köydeki tüm kızlar veya işte tüm erkekler veya hepsi direkt seninle küsüyorlar ve asla konuşmuyorlar.
zaten konuşmuyorlar. <laughs>
<laughs>
Oo paramız arttı.
Tuna
Kazandım.
2600 paramız var.
Hı hı.
Bugün sattıklarımızdan 2800 minimum olur. Tahminimce 3000'e kadar çıkar. Yarınki gördüğümüz çok böyle şey para harcamamaya çalışalım. Hızlıca şu kupu alalım. İlerlesin hikaye. Yavaştan bir de yumurta üretmeye başlarsak neredeyse oyundaki herkes yumurtalara bayılıyor. Patküt herkese dağıtırız.
Bir de yemek falan yapınca sanırım öyle şeyleri daha çok seviyorlar. Bir kere baktım o sistemi.
Aynen. Ama şey yemek biraz pahalı yapması.
Ulan istediğim balık hariç her şeyi yakaladım amına koyayım.
Öyle oluyor zaten genelde.
Ama o balık da çok şey yani. En çok çıkan balık.
Fakat şeyi öğrenmem lazım. Belli balık türleri yani mesela her mevsimden birkaç tane balık istiyor senden.
Tamam.
İlkbahardan hangi balıkları istediğini öğrenip tutmamız lazım. Yoksa şey oluyor. Hani oyun bitiyor bildiğin. Yani mesela ilk sen geçiyor sen sonra bir daha şey balık tutmak için işte bir sene daha beklemen gerekiyor onu kaçırdığın için. Ondan tamamlayamıyorsun oyunu falan. 10 tane slime öldürme görevi verdi bana şey amca, ben onu yapıyorum.
Sen bayağı aksiyona akıyorsun herhalde.
Evet sen de sıkılma diye uğraşıyorum geldi de hep meşgul oluyor.
Yok ya bu saatte daha rahat oluyor. Şu an niyeyse keyif alıyorum bayağı.
Oyun <laughs> kahveyle beraber mis gibi. Arkadaşlar ben kahve içmiyorum. Kafein yok.
Bir de balık tutmayı öğrendim galiba.
<laughs> Belki Ömer zevki yaşıyorsundur.
Ömer zevk yaşamıyor.
Sinek gelmeye başladı.
Oo, iyi.
Az sağ tıkla kalkan yapabiliyorsun biliyor musun? Ve ben ölüyorum şu anda. Ölürsem Abigail'a sevdiğimi söyle onu.
Ulan yine sardunya bırak.
Olsun, iyi para.
İnsanlar Seaweed'den hoşlanır mı? Yoksa böyle küfür etmiş gibi mi olur?
<laughs> Küfür etmiş gibi olsun. Sivil bir tek özel görevlerde isteniyor. Ne sinekmişsin ya. Allah kaçmam lazım.
Ah, herring yakaladım. Hem de çok büyük bir tane. Kimin aksine.
<laughs> Bunu bekliyordum.
<laughs>
<laughs>
Anladım zaten amına koyayım. Demek zorunda hissettim. <laughs>
Psikolojik baskı attı. Of. Ay. Kaçıncı seviyedeyim lan ben? 15'e geldim lan. Benim acilen parlaklık yüzüğüne ihtiyacım var.
Ah, bir tane daha erik, bir tane kaldı.
Aa, şeye ilk hediyemi verdim lan. Seviyor mu beni acaba artık? Abigail beni seviyor. Bir kalbimiz var. Yakında gidip oyunda oynarız inşallah. Gidip evleneceğim kanka. Şimdi direkt <laughs> ilk senemde evleneceğim. Ya da gidip aldatsam mı?
Çocuk falan yapabiliyor musun? Çok çok kibarca sordum.
Aha,
Asıl istediğim soru.
ama bayağı <laughs> aynen.
<laughs>
Beklemezdim vallahi. Ama bayağı para vermen gerekiyor çocuk yapmak için. Evini falan.
Ne?
Ha mesela mutfakta şu an yemek yapamıyoruz ya. Onun sebebi işte şey evimizi büyütmemiz lazım mutfağımızın olması için.
Mutfağım yok benim.
O işte mesela 25 bin gold falan evini büyütmek. Ondan dolayı bu kadar hemen aldığımız paraları şey yapmaya çalışıyorum. Mesela belki sen yapamıyorsundur bile çocuk. Senin evin büyütülüyor mu bilmiyorum yani.
İçine ya. Aa, bütün ringleri yapalım. Diyorsanız siktir edeyim o zaman.
Ya İstersen tut sonra yemek yaparsın ama envanterinde yer yoksa ve diğer itemler daha gerekliyse yapıştır.
Yani, aa, yanlışlıkla denize attım ya. Alırım.
Aynen.
Ne? Ne çabuk kapattın orospu çocuğu. Ne zaman çalışıyorsun ya? Amına kodumun çocuğu.
Onun saatlerini öğrenmek lazım ya.
<laughs> Bir anda şey yaptım.
Rage.
Neyse. Aa, neydi değil mi? Fishing. Billy'e dönmem lazım. Billy nerede? Billy nerede?
Belki bardadır. Eğer balık tutmuyorsa şekilde falan. Veya evinde uyuyor da olabilir yani.
Ha, Billy balıkçı abi mi?
Aha. Ben öleceğim.
Hmm. Bara gitsem, burada beklesem. Herif demin içerideydi. Çıkarken görmedim ama dikkat etmemiş olabilir. Neyse bir bara gideyim.
Ben yaratık saldırması. Yaratık yani ben ölebilirim Tuna. Ben öldüm.
Bunu ne?
Öldüm yüksek ihtimal.
Ölme lan. O ölünce ne oluyor?
Para.
Hemen harcayayım istiyorsan.
Hayır. Oo, oğlum multiplayer olduğundan dolayı oyunun donması gereken yerlerde oyun donmuyor.
Tamam.
4 canım var. Bir hasar daha yeseydim ölürdüm. Sende hiç yeşil soğan var mı ya?
İşi son şey değil mi? League.
Ya.
Aa.
Nice.
Artık Japon seslendirmesi olacağım. Evet.
Bar çok dolu lan bugün.
Bugün Cuma kanka. Herkes şey hatta şey bile orada olabilir. Robin ve Demetrius bile orada olabilir. <laughs> Aga Demetrius diye alışmıştım. Ama hazırlıktaki yaptığımız tiyatroda... Lan yaratıklar var burada. Abi, abi no.
Ama bütün hediyeleri.
Abi no. Abi no. Saldırma bana. Saldırma bana. Ben eve gidiyorum, ben uyuyorum. Merhaba Atakan. Canım bebeğim. Ne oldu lan? Evime döndü Atakan'ı. Ben uyuyorum. Oh. Ha işte oynadığımız tiyatroda Demetrius diye bir karakter vardı. Sonra işte Shakespearean İngilizcesini yapamayacağımıza göre olabildiğince İngiliz İngilizcesi yapmak amacıyla Demetrius demeyi öğrendik. Benim adım neydi lan oyun? Kendi adımı hatırlamıyorum amına koyayım. Aa, kendi adımı hatırlamıyorum.
Bir çene varsa hoşuna gelir lan.
Bakayım, ben herkesin ezbere biliyordum.
Konuşmayan mavi ceketli var ya. Şey miydi ne bileyim.
Bira, pizza. Bira ve pizza. Bira direkt satın alabilirsin de 500 gold falan.
Sen ölmüyor musun lan?
Uyuyorum uyuyorum.
Geleyim bari bekle.
Yo. Değil. Bak ama bu Pipo ilk hediye edildiğinde şey yapmıştım.
Adam
Alıp böyle değil mi?
Oha çok havalı lan. Aynen.
Ben de öyle gaza gelip şey yapmıştım. Böyle alıp diye bayağı emmiştim. İçindeki tüm tozları emmişim. Hasta oldum. Ha burada neler neler var sen biliyor musun?
Ha.
Bu sünnet bıçağı kanka, ben bunu da sünnet. <laughs> Hatta sana fun fact, izleyiciler de duymuş olur. Bir gün eğer kamera alırsam şey yaparlar. Bak sünnet olduğum yeri sana göstereyim.
Harbi mi?
<laughs> Harbi.
<laughs>
Hatta Beşiktaş maçı izliyordum.
Hatırlıyorsun yani o zaman.
<laughs> Aynen. Amcam yaptı ondan dolayı.
Gerçi hatırlarsın şimdi seni hatırlamayacağım lan bırakayım. <laughs>
<laughs>
İpini kesiyorlar.
Sünnet olduğum zaman yaptığım tek şey şu koltukta oturup üstümde de şu ayakkabılı, eskiden işte ayakkabılık değildi. O yüzden bilgisayarı koymak için kullanmıştık. Ondan full ateş ve su oynuyordum.
Bilgisayar mı oynuyorsun? <laughs> Evet, çok gerçek bir hikaye ya. Vallahi bırakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, siz de sünnet hikayelerinizi yorumlarda paylaşın. Erkek kız utanmanıza gerek yok. <laughs>
Aa, Fishing'de level 2 oldu.
Nice. Bayağı da para kazandık.
Ben de bait'i yapabiliyorum artık.
Nice.
Kebap olanlar.
Ben de kuarts sattım bir tane.
Prensiplerimi boş verip normalde asla kuartz satmam. Çünkü simpin önüne gideneyim. Bugün festival günü.
Üçüncü gün.
Hazır mısın?
Fishing. Aman. Oh, bomboş bir journal. Boş bir hayat.
Aa, biri bana annem galiba bana şey gönderdi. Kurabiye gönderdi. Bayağı enerji veriyor lan.
Ha annem annem. Bana da gönder. Ne diyorum?
<laughs>
Bu burada durabiliyor mu?
Ne? Kurabiye mi? Bak
Aga horse radish'i ne yapacak? Bir şey yapacak.
artık bir şey yapmamıza gerek yok. Onu istediğin gibi kullanabilirsin.
Ha ben onu kıza vereceğim.
Aynen. Lia. Şey Tuna. Bak şöyle bir şey var. Elimdekini görüyor musun?
Hı hı.
Bunu buraya ekiyorsun. Sonra böyle belli bir yüzdelik bir ihtimal.
<laughs> Yaptım şey gördüm.
<laughs> Evet.
<laughs> Yanlış şeye basmışım.
Pamuk ya. Neyse diyordum ki belli bir yüzdelik ihtimalle şey oluyor. Ne oluyor? Lan Atkan kaçma. Ha, belli bir yüzdelik ihtimalle sonraki gün sulamamıza gerek kalmıyor. Yeniden sulu kalıyor.
Hmm. Nasıl yaptın onu?
Onları işte hepsine böyle dağıtıyorsun filan.
Dağıtsana.
Ama 3 tane vardı. Kalanını craftlamamız veya satın almamız gerekiyor.
Ha böyle tek şeylik anladım.
Mesela daha kaliteli olsun diye basic fertilizer niye yapmıyoruz lan basic fertilizer? Bir sürü sapımız var.
Sana su vereyim ya.
Aa, bak bunları da ekmeden önce yapmamız lazım. Yeni bir sandığa ihtiyacımız var bu arada. Sandıkları sonra düzenleriz.
Güzel.
Belki diyorsan genelde düzenliyorum kendi sandıklarımı şeyle. Şöyle boyayalım da. Hadi gel gidelim.
Bir anda modum değişti şu an çok eğleniyorum.
<laughs> Kahve lazımmış amına koyayım. Neredesin lan Tuna?
Yok ya kazandık ya o içimde kaldı herhalde.
Ha. <laughs> Bundan önce Bed Wars oynadık arkadaşlar da Minecraft'ta.
<laughs>
İki kere arda arda bayağı böyle domine ettik. Sonra ben festivale gidiyorum, gelsene.
Ben balıkçıya balıklarımı satmak istiyorum.
Balıkçı balıkta değildir, festivaldedir kral.
Envanterimde olamamış olur mu?
Olmaz olmaz festivalde. Aslında boşaltabilirsen sarar. <laughs> Festivaldeki herkesle konuş.
Vay.
Festivalde her konuşma böyle daha fazla puan veriyor. Arkadaşlık puanı.
Vay şeyine bak. Aha. Mutlu mutlu konuştu amına koyayım. Çok acayip.
Aynen. Seviyor herhalde. Yumurtaları seviyor olsa gerek o kral. Kendisi hazırlıyor çünkü.
Obur piç.
Hayır hayır, kendisinin tavuk tarlası var ve hayatında sevdiği tek şey. Oğlum bu oyundaki her şeyi niye bu kadar iyi biliyorum?
Aa bayağı ortam yapmış herifler.
Aynen. Aa kral şey içeceğe alkol katmış pança. Bu kral Gus bildiğin Gordon Ramsay ya ama tatlı kalpli versiyonu. O Robin diyor ki ilkbahar çok meşgul oluyor. Ha, bak bu Caroline da diyor ki <laughs> Caroline diyor ki işte Abigail çocukluktan beri çok severdi diye. Yumurta şey yapmayı. Demetrius da diyor ki yumurta. Ne kadar da ilginç.
Ha?
Dede ne diyor lan?
Ne haber lan? Ah. Göte bak.
<laughs>
Dazlak piç niye eğlensin ki adam sakat amına koyayım. Nasıl arayacak yumurtaları? Yüzüne vurur gibi anladın mı hani?
Oğlum daha da hızlı hareket ediyor.
Hani yüzüne <laughs> yüzüne vurur gibi. Ara bakayım ha böyle yani önünde böyle stikini çıkartıp da sallar gibi herifi getirmişler buraya.
Kral hayatından memnun.
İki elinde yumurta falan kırıyorlar.
<laughs> Abigail. Ay, Abigail değil, Hayley. Oo, Hayley diyor ki Flower Dance'a bakıyorum ben. O daha heyecanlı diyor.
O Hayley'e bak yanında kaslı çocuklar.
Tabii oğlum onlar çakış filan. Ay Abigail karın olmayınca ne kadar da boş bir cümle kuruyor. <laughs> Eşin olunca baya böyle eğlenceli konuşuyorsunuz şey filan diyor işte bu seni eline vereceğim filan diyor kral. Gel şimdi yanıma gel.
Dur anneme ben kendimle konuşuyorum.
<laughs> Kimin? Senin değil mi?
<laughs>
<laughs> Gel. Senin saçın Elliot'la aynı mı lan? Sağa doğru baksana. Sağ. Sen daha az tarıyorsun.
Benimki şu aynen. Gerçek hayattaki gibi. <laughs>
<laughs> Gel seni bir yere götüreceğim şimdi.
Aa, Zenci dedi ki yumurta ne kadar garip bir şey yemek için. Aynen. Hacı yani fakirlikle alışık değilsin tabii.
<laughs> O adam köyün en zengini lan.
<laughs> Köle.
<laughs> İlk bölümün adı kesinlikle ırkçı ve saygısız Tuna olmuş. <laughs> Gel. Shop'a bak bakalım.
Emerenta'yla konuşacağım.
Ömer'e ne?
Caroline.
Ha.
Vay oha bu ne?
Ha. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Mardon kim lan?
3300 paramız var ya, 4000'e çok yakınız kup almak için. Hepsini boş verip hepsini kanka çileğe harcayacağız.
İleyi.
Çileğe. Ha 100 gold bir çilek. 3300 gold'umuz var. 33 tane seed alacağız. Çileğin olayı ne? Topladıktan sonra hala vermeye devam ediyor meyveyi.
Meyve.
Yani işte yazın ilk günü ekersek,
Güzel.
aa yaz değil ama.
Bahardır.
Aynen bahar. 33 tane biraz riskli bir şey olabilir de sadece burada satılan bir şey olduğuna göre almak mantıklı gibi.
Kahvem bittiğine göre oyuna sövmeye devam edelim.
<laughs> Tamam, paramız bitti yine.
<laughs>
33 tane seed aldım. Gel bir tane sana özel bir yer göstereceğim.
Ben paramı falan göremiyorum ya.
Aynen bir tek shop'ta görebiliyorsun. Gel bir yer göstereyim sana. Fark ettiysen bir tek Pierre'le konuşamadın değil mi? Ama Ozan bunun peşini bırakır mı?
Yok büyücüyle falan da konuş.
Büyücü bu eventte yok ama bazı eventlerde bayağı gizli yerlerde. Bak <laughs> birkaç bir şey dızlasan gelmeden önce.
İzleyebiliyor muyum?
Keşke.
Denedim biliyor musun? Direkt sağa sola bas.
<laughs> Çöpü.
Her tarafı da kapatmışlar amına koyayım millet gitmesin diye.
Aynen Pierre'in yanına gitmesin. Sanki önünden dızlayamam Allah Allah. Okey, başlatalım o zaman.
Zaten arkasından da dızlayamıyorsun. Nasıl başlatacağım?
Yes let's start'a tıklıyorum.
Ben yapamıyorum, sen yap.
Belki sen sadece izleyebiliyorsundur.
Ben gerçek değilim.
<laughs> Aynen sen benim hayal gücümsün.
Ay, aynen.
Annual Spring Hunt.
Veletler zıpladı.
Aynen.
İzleyiciler için çevir bunları.
Sakinleşin çocuklar. Enerjiniz lazım olacak ve tüm yumurtaları toplayan özel bir ödül kazanacak. <laughs> Çocuklara 1500 dolar vermek ne kadar gerizekalıca bir hareket. Aptal mıyız? Evet, herkes hazır mı?
<laughs> Bana verdi.
Waiting for other players.
Zıpladı abi kocaman amca.
Let the egg hunt begin.
Aa, peşinden geleceğim. Sen ezberlemişsindir herhalde.
Ah.
Aa sen aldın değil mi?
<laughs> Aha. Sende kaç diye gözüküyor?
Aa,
Aa senle kapışıyoruz lan. Ne kadar o zaman. Hepsini bulmam lazım.
evet evet. Kardeşim avantajın var. Bul bir zahmet amına.
Aga asıl rakibimiz, ortak rakibimiz şey Abigail.
Ben bir tane buldum da almadım.
Diye <laughs>
Başka yerde vardı.
Abigail alsın.
Tebrik <laughs> aslında yersin seni.
Hayır. Buna izin veremem. Bunu kazanmak zorundayım.
Aa götelek almamış ya. Önünden geçtim al.
Tuna hadi. Hadi sen Tuna. Bakıyorum çok yavaşsın Tuna. <laughs> Özür dilerim. Konu yarışma olunca biraz kendimi kaybedebiliyorum. Kusura bakma.
Hadi. Hayır. Aa! Onu al. <laughs> 13'ü alamadım. Kim kazandı?
İyi topladım
Kim kazandı? Daha bunu yapalı çünkü 2 hafta oldu aynı eventi.
Görmedim.
Kendi dünyamda da Spring'teydim. Oo, tüm şu yumurtalara bak. Keşke sizi bu kadar <laughs> keşke çöp toplama konusunda da bu kadar ısrarcı olsaydınız da buranın en temiz denizine sahip olurduk. Dede esprisi kısaca. Ve bu senenin egg hunt'ını kazanan kişi Abigail derse ekranı yumruklarım. Aiden, yeah, Tuna. Yarısını sana vereceğim paranın. Söz.
Zaten öyle. <laughs> Hepsi gerçek.
<laughs> Al bakalım. Bu da senin ödülün. Al lan, para yokmuş, şapka verdim işte.
<laughs> Yarısını
O zaman ha ilk kazandığında şapka alıyorsun. Sonraki senelerde kazandığında para alıyorsun.
aynı şapkaya vermemek için.
<laughs> Evet Tuna.
Eve geldi. Amma uzun sürdü. Herif genişledi mi o?
Çabuk şey ekmemiz lazım. Hızlıca. Gel.
Bir bak.
<laughs> Çok da yakışıyor, tamam mı?
Aynen.
Gel bunları ekmemiz lazım acilen.
Gelin abi.
Şey kovalamaya başlasana sen.
Nereden böyle oluyor mu?
Aynen, ben de aşağıya hoğluyorum. Şu aradaki yerleri de hoğlayabilirsin. Çok düzensiz bir tarlamız olacak da ilk senemiz böyle olsun. Tamam, sen sulamaya başla oraları. Lan az kalsın sana veriyorum.
Bunlar ne abi? Kiraz mı? Şey, çilek mi?
Aha.
Aa, kiraz ekebiliyor muyuz lan?
Ağacı. Tamam.
Eksek ya. Bahçeye böyle büyük bir kiraz ormanı yapsak.
Sarar valla.
Kiraz Gaming ya.
<laughs> Aa, ben fark etmedim.
<laughs>
Tamamdır. Şu ektiğim yerleri şey yapalım. Tamam, daha kaliteli olacak. Tamam, bayağı iyi oldu. Nice. Gidip yatabilirsin.
Aa, merhaba Atakan.
Atakan! Lan şerefsiz. Gel lan buraya. Artık köpeği senin. Ağzına bir tane, bir tane, bir tane.
Ya, köpek var. Beraber yatalım.
Bakayım gelebiliyor musun lan?
Bilmem.
<laughs>
Yattın mı lan?
Yalnız geç kaldığında bir geldiğimiz yere göre şey yapabiliriz. Ne oluyor oğlum? İki kişi girdik, üç kişi çıktık. Aa, koleslav. En nefret ettiğim yemek.